Bazı gençlerimiz de iş beğenmiyorlar.
Ben istersem yan gelip yatabilirim. Maaşım var ama gene de çalışıyorum. Bak işe gidiyorum ben şimdi.
Hep dey masayın başında olak. Masayın başına da yaramıyorlar zaten.
Bundan sonra gidip başka bir yerde çalışmak zoruma gider.
Aslında e, işsizlik sorunu gerçekten var ama e, bazı gençlerimiz de iş beğenmiyorlar. E, aslında çalışana iş var. Ama herkes e, rahat iş arıyor. Rahat iş e, bulamadıkları zaman da işsizlik e, sayısı e, artıyor. Dolayısıyla e, işsizlik oranı yükseliyor.
Bak emekli olmuşum, tamam mı? Ben istersem yan gelip yatabilirim. Maaşım var ama gene de çalışıyorum. Bak işe gidiyorum ben şimdi. Benim antika dükkanım var. Gidiyorum, açıyorum, kapıyorum. İşte var. Para da var. Herkeste fakir kalmadı dünyada ya. Dünyada fakir yok. He, fakir nerede var biliyor musun? Bak Filistin'de. Suriye'de. Heh. O zalim adamlar işte onları mahvetmiş. Paralarını sömürmüşler. Hapishanelere çürümüşler. Yani şimdi Urfa'yla şimdi bir o Suriye'nin Sednay hastanesi, hapishanesini karşılaştır ya. Bir karşılaştır. Orada adamlar acından ölmüş, işkence görmüşler. Zalim adamlar, diktatörler orada. Burada herkes istediği işi yapabiliyor, serbest. Hürriyet var, demokrasi. Herkes istediği şeyi konuşabiliyor, yazabiliyor, çizebiliyor. Yani daha ne olsun yani?
Urfa'da hiçbir zaman da işsizlik hiç yok, kesinlikle yok. Gençler genel çalışmak istemiyor. Hep dey masayın başında olak. Masayın başına da yaramıyorlar zaten. O böyle diyeceğim. Bir de ayağını da yorganına göre uzatmıyor. Hem çalışmıyorlar hem de her türlü lüksü yaşamak istiyorlar.
Şimdi e, Şanlıurfa'nın işsizlik sorunu çok fazla. Tabii bunun bilimsel olarak analiz ettiğimiz zaman, bir de göreceli olarak e, durum analizi yaptığımız zaman hemen hemen işte bilimsel e, analizle göreceli analizler birbirini e, birbirine benziyor. Bunların birincisi şudur. Şanlıurfa teşvik açısından altıncı bölge bir il olarak e, kapsama alınmış.
Bence Şanlıurfa'da işsizlik sorunu yok. Şanlıurfa'da eee, üniversitelerle ilgili konuşma yapmak istiyorum. Şöyle ki üniversite mezunları iş bulamıyor ve Şanlıurfa iş sorunu biraz ağırdır. Şöyle ki yani üniversite okuyan öğrenciler yömiyeyle çalışmaya gidiyor ve bu da bizim çok ağrımıza gidiyor açıkçası. Çünkü üniversite bilmiyorum dört yıl, ben beş yıl bir üniversite mezunuyum. Okuyorum hatta. Bundan sonra gidip başka bir yerde çalışmak zoruma gider.